İyi akşamlar dostlar. 5 Kasım 2025 arkadaşlar, seans biter bitmez 5 tane hisseye birden tedbir kararı geldi. Çünkü bugün oynaklık bayağı fazla. Yani belki 20'ye yakın hisse arkadaşlar tavan oldu. Belki 20'ye yakın hisse taban oldu. Tabi oynak yani tam sayı 20 olmayabilir de. Ben sadece o çokluğunu anlatmak için bunu söyledim. İster istemez arkadaşlar volatilite bazlı tedbir sistemi devreye girmiş gözüküyor. Borsa İstanbul AŞ'den BISTECH pay piyasası alım satım sistemi duyurusu. Pay piyasasında volatilite bazlı tedbir sistemi olarak karşımıza kısa ve öz haber. Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında Bulks, Poltek, SMRVA, Yeşil, Yeşil Yapı arkadaşlar bakın Bulks, Poltek, SMRVA, Yeşil ve Yeşil Yapı payları 6 Kasım 2025 tarihi işlemlerden 5 Aralık 2025 tarihi işlemlere kadar açığa satışa ve kredi işlemlere konu edilemeyecektir diye kısa ve öz haber olarak karşımıza çıktı. Hayırlısı olsun arkadaşlar. Zaten açığa satış işlemi BIST 50 dışındaki hisseleri kapsamıyor normalde. Sadece bu hisseleri anladığım kadarıyla kredi işlem yasağı geldiği gözüküyor. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.